Gurmik AI ile Gıda Podcast serisine hoş geldiniz. Bu kayıtta gıda alerjilerinin epidemiyolojisini konuşacağız. Introdan sonra görüşürüz.
Gurmik AI ile podcast serisi başlıyor. Bu sezonda gıda alerjileri incelenecektir. Bu program yapay zeka ile oluşturulmuş ve konuşmacılara fazla müdahale edilmemiştir.
Evet, seninle paylaştığın kaynakları bir inceledik ve bugün şu gıda alerjilerinin yaygınlığı konusuna, yani epidemiyolojisine biraz daha yakından bakalım diyoruz. Niye bu kadar konuşuluyor son zamanlarda? Hani dünyada durum ne, Türkiye'de ne? Senin için önemli noktaları çıkaralım istedik.
Kesinlikle öyle. Bu konu yani giderek daha fazla kişiyi etkiliyor. Belki seni, belki çevrendekileri. Ciddiye alınması gereken bir sağlık sorunu haline geldi gerçekten. Elimizdeki veriler de özellikle son yıllarda, hatta 10 yıllarda diyebiliriz, ciddi bir artış olduğunu gösteriyor. Endişe verici bir trend bu.
Ne kadar endişe verici peki? Özellikle çocuklar için rakamlar biraz çarpıcı gibi geldi bana.
Maalesef öyle, evet. Bazı ülkelerdeki verilere baktığımızda bebek ve küçük çocukların yaklaşık %5 ila %10'unda, yani düşünün neredeyse her 10-20 çocuktan birinde doktor tanılı gıda alerjisi var. Amerika özelinde mesela 1997'den 2011'e kadar %50'lik bir artış var. Sonra 2021'e kadar bir %50 daha artmış. Yani son 25 yılda vakalar neredeyse ikiye katlamış durumda.
İnanılmaz rakamlar.
Ve bu sadece Batı ülkeleriyle sınırlı değil, onu da belirtmek lazım. Asya'da, Afrika'da, yani gelişmekte olan bölgelerde de yaygınlık artıyor maalesef.
Kaynaklarda benim de dikkatimi çeken bir nokta vardı. Batı ülkelerine göç eden Asyalı ya da Afrikalı ailelerin çocuklarında riskin daha yüksek olması. Bu da işin içine genetik kadar belki daha fazla çevresel faktörlerin girdiğini gösteriyor sanki, değil mi? Senin için de ilginç bir ayrıntı olabilir bu.
Aynen öyle. Tam üstüne bastın. Bu durum hani artışın nedenlerinin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor bize. Tek bir sebep yok. Muhtemelen modern yaşam tarzı, işte bu işlenmiş gıdalar, beslenme alışkanlıklarımızın değişmesi, belki aşırı hijyenik ortamlar, birçok faktör bir arada rol oynuyor.
Peki bu alerjiler her yerde aynı gıdalara karşı mı? Yani Amerika'daki çocuk neye alerjikse Türkiye'deki de ona mı alerjik oluyor genelde, yoksa yaşadığın yere göre değişiyor mu bu durum?
İşte orada coğrafya çok belirleyici. Büyük farklılıklar var. Şöyle düşünelim, inek sütü ve yumurta. Bunlar özellikle küçük çocuklarda hemen hemen her yer en yaygın iki alerjen. Küresel olarak listenin başında diyebiliriz. Ama yaş ilerledikçe veya coğrafya değiştikçe tablo değişiyor.
Mesela Batı ülkelerinde, Amerika'da, Avrupa'da yer fıstığı ve ağaç yemişleri, fındık, ceviz gibi çok ön planda. Asya ve Akdeniz ülkelerine baktığımızda ise balık ve özellikle kabuklu deniz ürünleri, hani karides, yengeç gibi daha sık sorun yaratıyor. Hatta Singapur gibi yerlerde yetişkinlerdeki en ciddi alerjik reaksiyonların, yani anafilaksinin bir numaralı nedeni kabuklu deniz ürünleri.
Peki bizim bulunduğumuz coğrafya, Türkiye için durum ne? Bizim mutfağımızla ilgili özel riskler var mı?
Türkiye gibi Orta Doğu ülkeleri veya Akdeniz havzasında evet, yerel beslenme alışkanlıkları öne çıkıyor. Mesela susam, tahini düşünün, mercimek gibi baklagiller ve tabii özellikle fındık alerjileri bu coğrafyada batıya göre daha sık rapor ediliyor. Yani senin mutfağında ne sık tüketiliyorsa potansiyel alerjenler de ona göre şekilleniyor biraz.
Türkiye özelinde biraz daha detay var mı peki? Kaynaklar ne diyor? Elimizde böyle net rakamlar var mı?
Şimdi ülke genelini tam kapsayan, hani çok büyük ölçekli epidemiyolojik çalışmalar henüz biraz eksik. Ama bölgesel araştırmalar, hastane verileri bize bir fikir veriyor tabii. Çocuklarda yapılan bazı anket çalışmaları veya klinik veriler, hekim tarafından tanı konmuş gıda alerjisi oranının %6 ile %8 civarında olduğunu gösteriyor.
Peki en sık neler görülüyor Türkiye'de?
Ceviz çok yaygın, mercimek, nohut gibi baklagiller ve tabii ki susam. Bunlar ilk sıralarda sayılabilir.
Kaynaklarda Hacettepe Üniversitesi'nin bir çalışmasından bahsediliyordu sanırım, değil mi? Oradaki bulgular nasıldı? Biraz daha spesifik bilgi var mıydı?
Evet, o çalışma önemliydi. 3-18 yaş arası çocuklara bakmışlardı. Orada mesela ağaç yemişleri %52 gibi çok yüksek bir orandaydı. Yani fındık, kaju, ceviz bunlar ilk sırada. Sonra inek sütü geliyordu %27 civarı. Tohumlar yani susam, kabak çekirdeği gibi onlar da %25 civarındaydı. Ve yumurta da %23. Bu tablo Türkiye'de özellikle fındık, ceviz, susam gibi alerjenlerin batıya kıyasla ne kadar daha baskın olduğunu net gösteriyor. Mesela bizde yer fıstığı alerjisi o kadar ön planda değil.
Anladım. Kaynaklarda altı çizilen bir diğer kritik konu da şuydu. Ailelerin şüphelendiği durumlarla doktorların testle koyduğu kesin tanılar arasında ciddi bir fark olabiliyor. Bu ayrım neden bu kadar önemli? Senin için ne ifade ediyor bu?
Bu gerçekten çok çok önemli bir nokta. Çünkü aileler kendi gözlemlerine dayanarak, "Hah, benim çocuğumun kesin şuna alerjisi var" diyebiliyor. Bu bildirimlere dayalı oranlar bazen %10'ları hatta %20'leri bulabiliyor. Ama iş klinik testlere, özellikle de altın standart sayılan gıda yükleme testine gelince doğrulanan gerçek alerji oranları çok daha düşük çıkıyor.
Bir çalışmada bu oran %0,16 gibi, yani binde 1,5 gibi tahmin edilmiş.
Ciddi bir fark var arada.
Kesinlikle. Bu şu anlama geliyor. Senin veya çocuğunun bir gıdaya karşı yaşadığı her olumsuz reaksiyon, her karın ağrısı, her kaşıntı illaki gıda alerjisi demek değil. Belki bir intolerans durumu var, belki tamamen başka bir sebep. O yüzden kesin tanı için mutlaka klinik değerlendirme şart. Yoksa bu yanlış pozitif algı hem gereksiz yere büyük bir endişe yaratıyor, hem de belki de hiç gereği yokken çocuğun veya kişinin beslenmesini ciddi şekilde kısıtlayabiliyor. Bu da başka sorunlara yol açabilir.
Çok net anlaşıldı. O zaman şöyle bir toparlayalım. Gıda alerjileri hem dünyada hem Türkiye'de bir artış trendinde, özellikle çocuklarda daha sık görüyoruz. Ama hangi gıdanın sorun yaratacağı, coğrafyaya, senin yaşadığın yere, beslenme kültürüne göre değişiyor. Türkiye'de fındık, susam, mercimek gibi daha yerel ürünler ön planda. Ve belki de en önemlisi şüpheyle kesin tanı arasındaki farkı bilmek, hemen her reaksiyonu alerji sanmamak gerekiyor.
Kesinlikle özet bu. Bu artışın kök nedenlerini anlamak ve en önemlisi doğru güvenilir verilerle hareket etmek gerekiyor. Hem sağlık politikaları açısından hem de senin gibi bireylerin doğru bilgiye ulaşması açısından bu çok kritik. Özellikle de o anket verileriyle klinik tanılar arasındaki farkı hep akılda tutmak lazım.
Bu detaylı ve gerçekten aydınlatıcı inceleme için çok teşekkürler. Umarım senin için de, dinleyicilerimiz için de gıda alerjilerinin bu genel epidemiyolojik tablosu biraz daha netleşmiş olmuştur.
Rica ederim. Tüm bu verilere bakınca insan şunu da düşünmeden edemiyor tabii. Acaba bu modern yaşamın getirdiği konforlar, değişimler, farkında olmadan bizi kendi bağışıklık sistemimizde bir tür savaşa mı sokuyor? Bu da üzerine kafa yormaya değer bir soru bence. Bir sonraki kaydımızda daha sektörel bir konuya gireceğiz. Beklenmedik gıda alerjenleri, yani bu çapraz bulaşma riskleri ve bunların gıda endüstrisinde nasıl yönetildiği üzerine konuşacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz, hoşça kalın.
Bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin diğer bölümlerini Spotify ve YouTube'dan Gurmik kelimesini aratarak dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın.